Mekke'de Recep Adanur abinin misafiriyiz. Ahmet Hocam, Metin abi, Nur abi, Şevki abi, Recep abi ve ben Mekke halindeyiz. Çok farklı bir ortam. En azından bize Türkiye'yi hatırlatan sebze meyve kokuları içerisinde gezmeye devam ediyoruz. Güzel bir video olacak inşallah.
Ya böyle önceden geldi. Arkamda üç tane kadın yürüyor. Dedim ben bunu hanımla bundan beraber.
Türkiye هنا، Ankara, İstanbul, Diyarbakır.
Aklınıza gelen her şey burada mevcut. Artık görüntüler her şeyi söylüyor. Bize söz düşmüyor. Birbirinden farklı dükkanlar, iş yerleri, hurmanın toptan satıldığı satış noktaları. Şöyle bir üç yüz altmış derece tur.
Tabii tabii.
Ahmet Hocam biraz hurma alacak. Bu alışverişe bir şahit olalım.
Sizi ben buraya getirecektim. Hurmanızı alacaktım tek tek. En güzelinden, en kralından. Ucuz on beş lira. Al. Ha, bak hurmanın kralı bu. Al. yirmi liraya aldık bunu. Kaç kam lira?
هذا خمسة وستين.
Tam kilo.
ثلاثة كيلو زيادة.
ليه خمسة خمسة
كيلو؟
لا كيلو خمسة خمسة خمسة
كيلو خمسة عشر.
Bu kırk beş lira.
بوكس.
Ne güzel bak.
هذا güzel.
Buradan alacaksın yeni bak dersin. Altı, üç, hepsi aynı.
Bu yirmiyi aldım.
yirmiyi aldım. Hayır بعدين بعدين أنا أجيب.
كم بوكس يكبر؟
Mabruk. Tam bir elma.
İki noktadaki pazarlığımız sonuçsuz kaldı. Ahmet Hocam ince eleyip sık dokumaya devam ediyor.
Videoda dikkatli ol. Alacağım. Ya yirmi lira diyor on beş tane hurma ya. Havada. yirmi lira demiyor ki. yirmi lira, yirmi lira diyor. Onu biz on kırk beş alırız onu. Ne yap? Alayım mı? Alacaksan alayım. Öbür tarafta da vurma yeri var. Bak oraya gidelim. Orada tanıdıklar var.
Bir on kilo lazım bana ya. Biraz ilave olarak on kilo.
Mebrum kam riyal hada? yirmi lira. Ya
Döndük dolaştık aynı noktaya. yirmi riyalden aşağı inmiyor. Bakalım Recep abi devreye girince pazarlıkta sonuç ne olacak? Bir taraftan hal görüntüleri. Tabii Türkiye'nin aksine daha küçük boyutta kasalar, karton kutular. Bu bloktan çıkıyoruz. Bu defa da yeşillik sebze bölümündeyiz.
Alo.
Burası da ayrı bir blok. Karnabaharından lahanasına, havucuna, salatalığına, domatesine, patlıcanına, fasulyesine. Yok yok, Rabbim vermiş maşallah. İşte bizimkilerin en sevdiği yemek, sebze, bamya. Ahmet hocam bu defa kilolukları inceliyor.
Gel Bursa, bizim hurmacılar var burada, gel.
Recep abi hurma işini bitirmeye kararlı.
Ha.
Önce hurma işini, son noktayı vuruşu yapacak inşallah.
Selamünaleyküm. Ben ana. Ben efendim. Ben İcazة؟ لا لا يجينا عند ما Ben سكاي مظبوط.
سكاي؟
ما في؟ Ben جيب مظبوط. Tam gel abi. Tam gel.
Onu gösterdiğini al.
Gel bak gel. Gel. Bak on beş lira. Sugay. Ha. Bak on beş lira.
Evet, on beş riyale
on beş lira hurma al.
güzel bir hurma bulduk.
Gördün mü? Her tarafı aynı. on beş kağıt. Lokum gibi ye. Ne yirmi lira vereceğim? Al al.
Yok ben yemem. Benim dişler takma.
Bu bizim adam.
Ya diş takma diye bana bana hurma veriyorsunuz ya.
Kaç kilo adam?
Karton?
Ha.
Karton
ما يجار باشنو ميجار. طيب طيب ركب ركب شوف شوف.
Yukarıda almayacağım ben ya. Ya bunlar bile şey yapmıyor
Abi bazı bazı çok sert ya.
Çıkın bakalım çıkarsın oradan bunları. Gelin bu tarafa.
Aldım ya, bundan beş kilo aldım ya. Ya çok bundan alıyorum. Bundan aldın mı? Adama
otuz beş lira.
Ha, yirmi dört lira, yirmi dört çarpı on dört eşittir.
Mabrum otuz beş.
üç yüz seksen ne falan fark getir ya.
Ya bunlar kaç lira bunlar?
Hadi kam, arbanus.
Arba Dört buçuk lira.
Selasa. Ha ne dört buçuk ha buçuk.
Dört. Yok yok, bunu da dört liradan aşağı bulamazsın bundan ya. Biz hep geziyoruz buraları ya.
Ha orada dört lira şimdi. Ama bu iyi değil ya.
Nefsu ha? Hayır, bu çok iyidir diyor. Yani sana orada her türlü hurma var. Dörde var ama bunların doldurulmuş şekilleri, doldur hurmaların cinsi önemli.
Tamam da bu, bu iyi mi bilmiyorum ki nasıl Medine'dekinden nasıl bunun. Bir de orada Medine'ye git.
beş riyale satıyorlar işte çarşıda,
Medine'de ha abi ama onlar
Yok hada مكتوب
yolda. Onlar tabii çıkmadır da bunlar gösterişi var en azından.
bu on altı lira.
otuz beş lira ya, ne ona? Çok pahalı bu. Bu, bu başlayın yallah. في ولا ما في؟ طيب فين هو؟
أنا بس هجي واحد هنا.
يلا جيب بسرعة. جيب ثلاثين خلي زيادة عشان حبة خلي زيادة خلينا. Tamam getiriyor adam.
Evet, dört buçuk riyale paket hurmada karar kıldık.
O cip ثلاثين.
Pazarlıkla Recep abi inşallah dört riyale kapatacak.
Abi böyledir her tarafta. Bunu yaptırmıyorsun.
Kaça anlaştınız?
on dört lira.
on dört riyal kilo. Evet, Recep abi altın vuruşu yaptı. Halden alışveriş yapmanın ayrıcalığı da bu kadar olsun tabii ki. Neyse, alışverişimizde mutlu son. Hurmalarımızı da alıyor Nuri abi, Metin abi, Şevki abi, Ahmet hocam.
Hak moya, fi moya olan fen moya oğlum. Evvel fi moya daim ma fi moya. Avrupa çekti, geçen orada moya var.
Bu videomuza burada nokta koyalım. Tüm dost arkadaşlara Mekke-i Mükerreme'den, halden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu vel Mağfiretü.
Beş mafi oğlum.